Evet arkadaşlar, şu anda ledli ampul var bir. Her tarafı led. Bunun tamirini yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci şeyimizi sökelim. Yıldız tornavidamızı taktık. Evet, birinci söktük. İkinci vidamızı da söktük. Üçüncü vidamızı da söktük. Dördüncü vidamızı da söktük. Beşinci vidamızı da söktük hemşerim. Altıncı vidamızı da söktük. Evet, şuradaki yayları da çıkaralım. Evet, yayları da çıkaralım arkadaşlar. Yayları da çıkardık. Bu ikinci yayı da çıkardık. Şimdi üstündeki kapağı alıyoruz. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Görüyor musunuz, altında destek koymuşlar altına. Şunları. Onu bir kenara koyalım. Şimdi ampul açalım bakalım bir. Ampulün üzerinde bir kağıt daha var. Onu da alalım. Evet, şöyle bir beyaz kağıt daha çıktı. Şimdi ampulü alıyoruz bakalım bari. Allah Allah. Oğlum, ampulü ampulü yok ya. Ampulü neredeymiş bu? Bir de şöyle cam çıktı arkadaşlar. Cam bu. Yıldızlı bir cam. Onu da şöyle koyalım. Allah Allah. Şey neredeymiş ya? Heh. Böyle bir tek şey çıktı arkadaşlar altında. Evet. Letini, hmm. Leti şu kenardalarmış. Şimdi herhalde bir yanıklık yok gibi. Hmm. Şurada ben lamba yaptım. Lamba gibi bu. Bir yakalım bakalım. Nasıl yanacakmış bakalım bakalım.
Evet. Burada bir şey var bakalım. Çok kısa ya. Kısa bir ampul var. Şurada bir tane bulduk bakalım. Oho, yanıyor vallahi. Fıstık gibi lan. Tamam oğlum. Sokmamıza gerek yokmuş lan. Keşke onları alıp alaydık ya. Vallahi billahi. Dur abi. Yerine yerleştirelim. Ne güzel yandı la. Gördünüz arkadaşlar. Ne güzel yandı. Bir daha yakalım bakalım arkadaşlar. Tamirini yaptık ya. Bir daha deneyelim bakayım. Evet. Evet arkadaşlar.
Ağzı kokuyormuş da. Hep kokuyormuşum öyle diyor bana. Kokuyor. Dedi.
Dedim şakadan kokuyorum dedim. Ben de kokmadı dedim. Ben de kokuyorum.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne güzel yanıyor. Oho, löküs löküs. Löküs gibi yanıyor vallahi löküs. Tamam. Tavanı da yakarız, duvarı da.
Bu kıyafetlerle yatıyor, bu kıyafetlerle kalkıyor.
Baba vallahi gırtlaklayacağım bak şunu, sussun bak.
Bir şey çıkıyor ki şurada. Manyak.
Gebermedin de bir geberse de kurtulsun herkes ya. Ana geberdi mi kurtulsun herkes ya. Çekilmiyor artık. Ana çekilmiyor artık yeter. Oturuyor bir yere kızıl da kızıl kızıl da kızıl. Ana. Yaparız. Ya kokuyor ne böyle koku, senin koku verdin mi? Abi koku ver bir de ya.
Evet arkadaşlar. Yerine taktık, bakalım şimdi nasıl yanacak. Evet.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Lokus gibi yanıyor ha. Evet. Biz bunu yapıyoruz demek ki. Evet arkadaşlar. Bakın. Ne güzel yanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Işık ya. Değil mi? Işıklar kısa oluyor. Şöyle bir parlak olmuyor. Evet. Evet arkadaşlar. Siz de yaparsınız. Tamirini yaptık.